Evet, herkese selam tekrardan. Dolar ve altın analiziyle karşınızdayım. Yarın yeni bir haftaya başlıyoruz. Herkes için hayırlı olsun. Bugün Babalar Günü ayrıyeten bütün babaların da Babalar Günü kutlu olsun. Önümde dolar grafiği var. Dolar analizini yaparken hem doları e, grafiksel olarak analiz etmeye çalışacağım, hem de geçmişteki hareketlerine bakarak temel analizle birazcık da kafayı kullanarak yorumlamaya çalışacağım bu videoda. E, dolar bildiğiniz gibi altı seksen altı civarlarını gördü ve şu anda da bu seviyelerden altı doksan seksen dörtlere geldi. E, buna göre daha önce önümde haftalık bir grafikten bunu analiz etmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi şu seviyeler dört seviyesi. Yani burada dört seviyesini ilk gördüğü zaman dört seviyesinden üç kırk birlere doğru bir düzeltme yaptı. Burası şu olay altı ay içerisinde oluyor bu arada. Öyle sanıyorum. Evet, altı ay içerisinde oluyor burası. Sonra tekrardan dördü test ediyor ve dördü kırıyor. Onun üzerinde beş seviyesinde, altı seviyesinde herhangi bir dirençle karşılaşılmıyor. Yani buralarda herhangi bir müdahale de olmuyor. Zaten bu müdahale olmamasının bu kadar hızlı gitmesi zaten istekle, elle yapıldığı çok açık açık ortada. Tabii ki bu dış güçler falan falan değil. Bilerek bizim, yani şimdi açık açık konuşmayayım. İsteyerek, bilerek bu doları yedi seviyesinin üzerinde yedi yirmileri gösterdiler ve paralarına para kattılar. Çok büyük paralar kazandılar ve bu bunu işte yok İngiltere'deki bir avuç bilmem ne dediler. O dediler. Evet, bu olay, bu paranın buraya yükseltilmesi, buralara gelmesi evet İngiltere'den kaynaklı oldu. Yani kontrol İngiltere'deydi ama bunun Türk olup olmadıklarını kimse bilmiyor. Hani yani İngiltere'de olunca Türk olursa gene de yabancı mı oluyor, dış güçler mi oluyor bilmem. Kısaca şu bölgelerde çok büyük para kazanımları oldu. Birileri yurt dışındaki hesaplarını şişirdiler. Aslanlar gibi doldurdular. Dolayısıyla dörtten sonra dörtte de çok fazla bir şey olmadı. beş, altı ve yedi. yedi geldikten sonra yediden beş on ikilere kadar bir düşüş gerçekleştirdi dolarda. Ve buradan tekrardan bir hareket etti. altı yirmi yedilere, altı yirmi yediden tekrardan aşağı beş kırk üçe ve beş kırk üçten yedi yirmi yedilere bir hareket geldi ve yedi yirmi yedilere geldiği takdirde ben doların altı doksan yedi aralığının üzerine gitmesini beklemiyordum şu aralıkta. Hani buralardan tekrardan bir satış yiyeceğini düşünüyordum. Ama burada da bir köpük yaptılar. Aynen ilkinde olduğu gibi ilkinde de altı seksen dokuz altı doksanın üstündeki hareket tamamen köpüktü. Burada da aynı şekilde altı doksan üzeri tamamen köpük olduğu düşüncesindeyim. E şimdi baktığınız zaman dolarda e, yabancılar artık T L ile ilgili olarak hiçbir kimsenin ilgilendiği yok. Eskiden Asya seansında da alım satım yaparlardı yabancılar. Avrupa seansında da alım satım yaparlardı. Yabancının T L'ye trade etmeye yönelik bir ilgisi vardı. Fakat Merkez Bankamız sağ olsun bütün bu ilgiyi, alakayı sömürdü. Hatta Asya seansında bilmem kaç milyar dolar satarak yirmi kuruş, yirmi beş kuruş düşüşler gerçekleştirdi. Do-, T, dolar T L'de ve bu dolar T L sonucunda Asya'daki e, yatırımcıların çoğu çok büyük zararlar etti. Yani bu legal gibi görünen illegal bir harekettir. Yani direkt müdahaledir. E, piyasaya müdahaledir. Bu dünyada da e, çok hoş karşılanmaz. Dolayısıyla T L'nin artık bir kredibilitesi, osu busu hiçbir şeyi kalmadı. Yani yabancıların T L'ye herhangi bir ilgisi yok. Zaten bu son yedi üzerine gittiği zaman Merkez Bankası'nın attığı hamleler sonra geri adım attı ama işte bankaları cezalandırma yönüne girip işte işlemleri durdurmak gibi hareketler yaptı. Sonra da bunları açmak, geri adım atmak zorunda kaldı ama şu anda bunun üzerinde, yedi seviyesinin üzerinde yabancılar şunu biliyor ki Merkez Bankası yedinin üzerini istemiyor. Sadece Merkez Bankası mı istemiyor? Hayır, tabii ki T L'yi yöneten bizim içerideki e, babalar istemiyor. Kendi şu anda o dönemi görmüyorlar düşüncesindeyim ben. E, dolayısıyla bu yedi seviyesinden yedi seviyesinin üzerlerine ben hareket beklemiyorum. Ta ki onlar isteyene kadar. Onların isteyeceği yerlerde buralar olmadığı düşüncesindeyim ben. E, dövizin birazcık daha aşağıya getirmek isteyeceklerini düşünüyorum. Bunun da altı elli sekiz civarlarına hala getirebilme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası geçen yıl bin iki yüz puan faiz indirdi. Bu sene işte on altı Ocak'ta yetmiş beş baz puan indirdi. on dokuz Şubat'ta elli baz puan indirdi. İşte virüs nedeniyle olağanüstü bir toplantı yaptı on beş Mart'ta. Normalde on yedi Mart'ta onların olağan toplantısı. İki gün evvel toplantı yaptı olağanüstü, yüz baz puan indirdi. yirmi iki Nisan'da yüz baz puan indirdi. yirmi bir Mayıs'ta elli baz puan indirdi ve faizi sekiz yirmi beşlere kadar indirdi. Şu anda ülkede e, T L'ye verilen bankaların verdiği faiz miktarı enflasyondan daha düşük seviyede. Yani Şu anda alınan faiz enflasyon karşısında ezilen bir faiz. Dolayısıyla insanlar daha çok dolarize olmaya çalışıyorlar. Daha çok döviz almaya çalışıyorlar. Çünkü paraları enflasyona karşı eziliyor. Normal şartlarda nasıl olması gerekiyor? Enflasyonun üstünde bir banka faizi olması gerekiyor ki insanlar paralarını bankaya T L olarak yatırsınlar. E bizde zaten bir dolarla ilgili bir sıkıntı vardı. Şimdi böyle bir şey yaptıkları, böyle bir şey yaptılar. Yani faizleri çok hızlı indirdiler. Enflasyonun da altına indirdiler. Dolayısıyla T L enflasyon karşısında insanların paraları eziliyor. E, faizler de öyle olunca dövize girmek istediler. Ve hala da döviz alımları devam ediyor. yüzde bir vergi koymalarına rağmen şu anda e, devam ediyor. Döviz almaya, hane halkı döviz almaya devam ediyor. Peki e, bu önümüzdeki Perşembe günü de doların, yani Merkez Bankası'nın yeni bir toplantısı var. Perşembe günü yine bir faiz kararı var. Ve bu sekiz yirmi beş olan fa-, faiz, e, faiz oranı büyük olasılıkla yedi yetmiş beşlere doğru bir düşme kaydedecek düşüncesindeyim ben. Yani bir elli baz puanlık daha veya bilemediğiniz yirmi beş baz puanlık daha bir indirim daha gelecek düşüncesindeyim. Çünkü en son yaptığı elli baz faiz indiriminde burada bu zaman tekrardan bir e, faiz indirimi geleceğini müjdelemişlerdi. E, şimdi Merkez Bankası faiz indirmeye çalışıyor ama bu faiz indirirken de ana etken şunu düşünüyor. Diyor ki enflasyon yükselmez diyor. Enflasyonu neden yükselmez diyor. Çünkü insanlarda para yok diyor. Harcamıyorlar diyor. Bir şey satın alamıyorlar diyor. İşte bu diyor virüs pandemi dolayısıyla diyor her yer kapalı. Restoranlar, kafeler, onlar bunlar kapalı. İnsanlar bir şey bir para harcamayacakları için bir enflasyon da oluşmayacak diyor. E diyor ki petrol fiyatları da diyor çok fazla diyor yukarı gitmeyecek diyor. Aşağıda kalacak diyor. E dolayısıyla diyor enflasyon yüksek kalmayacağına göre diyor, yükselmeyeceğine göre diyor ben diyor faiz diyor önden önden indireyim diyor. Mevzu tamamen buna münakıs. Yani şu andaki enflasyon oranına da bakmıyor. Öngörülen enflasyon oranına göre faiz indiriyor. Bir de böyle bir şey var. Yani yıl sonunda enflasyonu atıyorum dokuz küsur bekliyor. Ona göre şey yapıyor. E Merkez Bankası'na bakıyorsunuz. Merkez Bankası bu zamana kadar hangi hedefini tutturdu? Hiçbir hedefini tutturamadı. Ne enflasyonda, ne büyümede, ne kurda. Hiçbir şey. Gene kurla ilgili e, bize bir şey veriyor. E, diyor ki yıl sonu diyor dolar diyor altı doksan dokuz bekliyorum diyor. Ondan sonraki iki bin bir yılındaki on iki aylık süreçte de diyor yedi yirmi iki enflasyon bekliyorum diyor. E tabi bunlar hava gazı. Hiç kimse de bunlara çok fazla inanmıyor. Yani kısaca ben dolarda, şimdi buradaki analizime bir bakarsam dolarda yedinin üstünü çok fazla beklemiyorum.
Yani yedinin üstünde kalabileceğini şu dönemde beklemiyorum. Burada benim altı doksan sekiz altı doksan yedi önemli bir yerim var haftalık grafiklerde. Ben bu altı doksan yedinin üstünde haftalık bir kapanış beklemiyorum. Ve kısaca şu bölgede artık nasıl olur bilmiyorum, bir formasyon yapmasını bekliyorum. Yani şöyle göstereyim. İşte şurası ve şuradan şöyle bir ayak olacak. Mum, buradan şöyle bir mum kalkabilir. Pardon, şu şekilde göstereyim. İşte buradan birazcık daha bir mum kalkabilir. Şu şekilde şöyle bir formasyon bekliyorum. Buralarda bir formasyon yapacağını düşünüyorum. yedinin üstüne gitmeden. Ee, ve aynı şekilde buranın üstünde altı doksan yedinin üstünde bir haftalık kapanış yapmadığı sürece de şu mavi ortalamam ve yüzde otuz sekiz düzeltme seviyem olan altı elli altılara bir düşüş beklemekte, beklemeye devam ediyorum. Ee, şimdi hani ekonomik koşullarla e, dolar kurunu veya borsayı aynı şekilde yorumlamamanız gerekiyor. E, yani burada doların e, sekizin üstüne gitmesini gerektirecek çok fazla şey var ve olabilir. Ama her zaman ekonomik gerçekler fiyatlanmayabilir. Yani şu anda pandemi var, her yer kapalı, e, borsa alıyor, almış başını gidiyor mesela. E, yani bu ekonomik gerçeklerle uyumlu olmak mecburiyetinde değil. Bizim, ben bu doların yedinin üstüne sekizlere, dokuzlara, onlara gideceğini analiz ediyorum zaten. Ama bunun tekrardan birazcık aşağıya gelip bir düzeltme yapıp en azından bir yüzde otuz sekiz bir düzeltmesini yapıp ondan sonra bu yukarılara hareketin başlayacağını öngörüyorum, düşünüyorum. Dolayısıyla ben Forex'te de işlem yaptığım için benim için maliyet çok yüksek. Buradan aldığım bir doların altı seksen üç bir doların buradan altı altmışlara gelip buralarda bir iki üç ay geçirmesi demek beni swap olarak altı seksen üç alımı yedinin üzerine koyar. Daha üzerine bile koyabilir. Çünkü çok büyük swap maliyetleri var. Dolayısıyla benim dolar analizini çok ince yapmam lazım. Doları çok iyi yerden almam lazım. Kaldıraçla aldığım için. Ee, analizimi de ben buna göre kurmaya çalışıyorum. Dediğim gibi altı doksan yedi üzerinde bir altı doksan yedi, altı doksan sekizde bir direncim var. Peki günlüklere bakalım. Günlüklerde de şu mavi ve kırmızı ortalamalarımız şu bulutun içinde kesişmek üzere kesişiyor. altı seksen birden geçiyor. Yani buradan altı seksen birin altında bir günlük kapanış yapabilirse aşağı hareketin birazcık daha ivmeleneceğini düşünüyorum. Ben e, dediğim gibi Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararında ne hareket edeceğini, nasıl bir hareket edeceğini, Merkez Bankası'nın çünkü hiçbir hareketi öngörülemiyor. Yani Fed'i biliyorsun. Hani şu şey Son virüs zamanındaki faiz indirimleri haricinde görüyorsun Fed'i. Hani biliyorsun sıfır yirmi beş indirecek. sıfır yirmi beş arttıracak. Bizim Merkez Bankası'nda öyle değil ki. Sıfırdan yüz elliye kadar adam oynayabiliyor. Yok kimse. Kurumların bir e, şeylerine bakın, tahminlerine bakın, zaten anlarsınız. otuz tane kurum tahmin ediyor. Biri diyor ki elli baz puan, biri diyor yüz elli baz puan, biri diyor faiz indirmez diyor. Yani bu, bu derecede bir şey yani. Dolayısıyla çok zor. Perşembe günü de ne yapacağını hep birlikte göreceğiz ve doların buna e şimdi enflasyonun altında bir zaten T L'ye faiz var. E şimdi bir daha faiz indirecek. Dolayısıyla enflasyonla T L'ye verdikleri faiz arasındaki fark, makas iyice açılacak. Burada T L'nin ne önem, ne tepki verecek? Ben çok merak ediyorum. Ben ne olursa olsun yukarı çıkışların satış fırsatı olduğunu düşünüyorum dolar T L ile ilgili olarak. Ee, diğer para birimlerine de bakıyoruz. Onlara da bir bakayım tekrardan. Mesela Brezilya realinden bahsediyoruz ama Brezilya reali şu anda Brezilya çok felaket bir durumda. Bir tane başkanları var. Heriflerin, adamlar artık salgının e, ülkenin tamamını sarıp bağışıklık kazanmasını istiyor halkın. Hiçbir şekilde e, bir şey yapmıyor. Sağlık sistemi çökmüş vaziyette. Hiçbir önlem almıyor. Hiç kimsenin önlem almasını da istemiyor. Bu diyor geçecek, geçecek, gidecek diyor. Dolayısıyla ülkenin durumu çok iç açıcı değil. Yani bunun buradan alıp Brezilya realinin, dolar Brezilya realinin çok daha yukarılara gitmesi normal. Zaten yüzde otuz sekiz düzeltmesini de yapmış para birimi. Üstündeki bir destek var. beş kırk bir. Buranın üzerinde bir hafta kapattığı zaman uçar gider diye düşünüyorum. Mesela bize Güney Afrika zar daha yakın randı. Güney Afrika randı daha yakın. Bakın o mesela gelmiş yüzde otuz sekiz düzeltme yapmış. yüzde yirmi üç düzeltmeyi denemiş. Buradan bunun da tekrardan aşağıya gelme ihtimali var diye düşünüyorum ben. Evet, dolarla ilgili benim dilimin döndüğü söyleyeceklerim bu kadar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir.